Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. İçinde hiçbir kuşku olmayan bu kitap, Allah'tan korkanları doğru yola ulaştıran bir kitaptır. Onlar gaybe inanırlar, namazı kılarlar, kendilerine vermiş olduğumuz rızıklardan Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de, senden önce indirilmiş olanlara da inanırlar ve ahiret konusunda da kesin inanç sahibidirler. İşte onlar Rableri tarafından doğru yola ulaştırılanlardır. İşte kurtuluşa erenler de onlardır. Hiç kuşkusuz inkar edenleri uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Onlar inanmazlar. Çünkü Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde ise bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır. İnsanlar arasında inanmadıkları halde biz Allah'a ve ahiret gününe inandık diyenler vardır. Güya Allah'ı ve inananları aldatırlar. Oysa kendilerinden başkasını aldatmazlar ama onlar bunun bilincinde değillerdir. Çünkü onların kalplerinde hastalık vardır. Allah onların hastalıklarını daha da artırmıştır. Yalan söylediklerinden dolayı da onlara can yakıcı bir azap vardır. Onlara yeryüzünde bozgunculuk yapmayın denildiği zaman onlar, hayır biz ancak düzeltiyoruz derler. Dikkat edin. Onlar bozgunculuk yapanlardır ama bunun bilincinde değillerdir. Onlara insanların inandıkları gibi siz de inanın denildiği zaman onlar, biz akılsız insanların inandıkları gibi mi inanacağız derler. Dikkat edin. Hiç kuşku yok ki asıl akılsız olanlar kendileridir ama bilmezler. Onlar inananlarla karşılaştıkları zaman biz de inandık derler. Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarındaysa kuşkusuz biz sizlerle birlikteyiz. Biz onlarla sadece alay ediyoruz derler. Asıl Allah taşkınlıkları içinde serserice dolaşmalarına fırsat vererek onlarla alay etmektedir. İşte doğru yola karşılık sapıklığı satın almış olanlar bunlardır. Bu yüzden ne ticaretleri onlara bir kazanç sağlamıştır, ne de onlar doğru yolu bulabilmişlerdir.
Onların durumu ateş yakmak isteyen kimsenin durumu gibidir. Ancak ateş etrafını aydınlattığında Allah onların ışıklarını giderip kendilerini görmez bir halde karanlıklar içinde bırakıvermiştir. Onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Bu yüzden artık geri dönemezler. Yahut onların durumu gökten karanlıklar, gök gürültüsü ve şimşekle birlikte boşalan yağmura tutulmuş kimsenin durumu gibidir. Öyle ki onlar, çakan şimşeklerin yol açtığı ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar. İşte Allah inkar edenleri böyle çepeçevre kuşatmaktadır. Şimşeğin çakması neredeyse gözlerini alıverecek. Şimşek onlara ışık verdiği sürece ışığında yürürler. Üzerlerine karanlık çökünce de oldukları yerde kala kalırlar. Allah dileseydi onların kulaklarını sağır ve gözlerini de kör ederdi. Gerçekten de Allah her şeye gücü yetendir. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaradan Rabbinize ibadet ediniz. Umulur ki Allah'tan sakınırsınız. Sizin için yeryüzünü bir döşek ve göğü de bir çatı kılan, gökten su indirip onunla size rızık olarak ürünler çıkaran O'dur. Öyleyse bile bile Allah'a eşler koşmayın. Eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimizden kuşku içindeyseniz, o takdirde onun benzeri bir surede siz getirin. Eğer doğru sözlüyseniz, Allah'tan başka tanıklarınızı da çağırın. Eğer bunu yapamazsanız ki kesinlikle yapamayacaksınız, öyleyse inkarcılar için hazırlanmış bulunan, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden sakının. İnanan ve iyi işler yapan kimselere, altlarından ırmaklar akan cennetlerin onların olacağını müjdele. Orada ne zaman kendilerine rızık olarak bir ürün verilse, bu bize daha önce verilmiş olandır derler. Çünkü bu onlara dünyadakine benzer şekilde verilmiştir. Orada onların tertemiz eşleri olacaktır ve onlar orada sürekli olarak kalacaklardır. Hiç kuşkusuz Allah bir sivrisineği, hatta ondan da küçüğünü örnek olarak sunmaktan çekinmez.